Değerli basın mensuplarımız, bugün Buğday Tanesi filminin serüveni ve yolculuğuyla ilgili size bir bilgilendirme yapacağım ve ülkemiz içinde onurlu bir noktaya ve dünyadaki temsiliyet açısındandaki sürprizi de söyleyeceğim. Dünyamız hakikaten bölgemiz zor günler geçerken ülkemizde de güzel şeyler oluyor ve olmaya devam ediyor. Geçen hafta Latin Amerika'daydık. İlk defa Venezuela'da, Meksika'da Türk Film Festivali'ni gerçekleştirdik. Hatta bu hafta banliyölerinde Buğday Tanesi filmimizde gösterimi yapılıyor. Ve insanlık umuda doğru yol almış gidiyor. İnşallah cumartesi günü de Kırgızistan'da Uluslararası Film Festivali'ne katılıp ülkemizi temsil edeceğiz. Aziz milletime desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Yunus Emre Enstitümüze teşekkür ediyorum. Büyükelçiliklerimizin büyük katkısı var. Hepsine teşekkür ediyorum. Bu bağlamda yaklaşık bir ay önce İstanbul'da Ermeni Patriği'nin Sayın Maşanyan'ın düzenlemiş olduğu programa katıldık ve iyilik hareketi, iyilik bulaşıcıdır dedi, iyilik iyidir dedi Sayın Maşanyan ve Buğday Tanesi'nin gösterim ve konuşmasını yaptık. Hakikaten inşallah yakında kilisede, diğer alanlarda da ve dünyanın diğer ülkelerinde de gösterim ve konuşmamıza devam edecek. Bu bağlamda Türkiye'mizin de temsiliyeti açısından bizleri de onurize eden, ülkemizi de onurize eden bir belgeyi size göstermek istiyorum. Ermeni Patrik Patriği Sayın Maşanyan'ın da imzalarıyla Buğday Tanesi Serkan Bayram İstanbul Milletvekili olarak Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. Bu ülkemiz için önemli bir konudur. Temsiliyet için önemlidir. Ülkemizin tanıtımı için de önemlidir. Ben bu güzel adaylıktan dolayı Sayın Maşanyan'a ve bütün camiaya teşekkürlerimi sunuyorum. Her daim desteğini yanında hissettiğim aziz milletimize de şükranlarımı sunuyorum. Anadolu'nun bir köşesinde Erzincan'ın Refah ilçesi bir dağ köyünden başlayan yolculuk dünyaya umut olmuş ve dünyayı sarmış, başak olmuş ve akın akın da devam ediyor. İnşallah Golden Globe'a da aday olduk. Oradan da filmimizi istediler, gönderdik. Aralık ayında sonuçlanacak ve inşallah ülkemizi de Golden Globe Altın Küre'de de temsil etmek nasip olur diyorum. Ben bu süreçte Buğday Tanesi'ne basın mensuplarımızın da vermiş olduğu destekten dolayı şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.